İnsanlar sadece hayatın ne kadar önemli olduğunu değil, aynı zamanda hayattaki eylemlerimizin kim olursak olalım ne kadar önemli olduğunu da fark etmiyorlar. İster bir hükümdar olalım, ister sadece sokakları temizleyen biri olalım, fark etmez. Herkesin hayatı önemlidir çünkü onlar Allah tarafından yaratılmış ve buraya bir amaç için getirilmişlerdir. Ve sadece bu da değil, bir insan hayatını var etmek için neler gerektiğine baktığınızda, bu yüzden Kur'an bize hatırlatır, aslında Yahudi geleneğinden alıntı yaparak bir hayatı almak sanki bütün insanlığı öldürmek gibidir. Çünkü sadece bizi birey olarak var etmek için bizden önce var olan tüm hayatları düşündüğünüzde, her birimizin var olması için bunu düşünmek bile insanın aklını zorlar. İki ebeveyninizden, sonra onların 4 ebeveyninden, sonra 8, sonra 16 derken bu böyle devam eder ve sonunda devasa bir atalar zincirine ulaşırsınız. Ve sonra belli bir noktada, yani böyle genişlerken bir noktada tekrar ikiye inerler. Yani biz bir ters piramit gibiyiz, değil mi? Tüm bu ters piramitler aslında gerçek piramide, yani Adem ve Havva'ya kadar geri gider. Yani tüm insanlık zamanın başlangıcından bizim zamanımıza kadar var olmuş insanlardan oluşan devasa bir piramittir. Ve böylece rahimde 9 ay. Bu var olman için gerekenlerin çok küçük bir kısmı. Yani insanlar hayatın ne kadar muazzam bir şey olduğunun farkında değiller ve bu yüzden onu bir etkinliğe, oyunlu bir etkinliğe dönüştürüyorlar. Oyun hayatın bir parçasıdır ama hayatın ilk kısmıdır. Bu değil. Bu şey çok hızlı bir şekilde bundan çıkman gerekiyor. Çünkü çocuklar oyun oynarken aslında çalışıyorlar. Yani onlar aslında oyun oynayarak bu yüzden toplumsal olarak inşa edilmiş olmasa da çoğu kız çocuğu, hepsi değil çünkü erkek gibi davranan kızlar da var. Ama çoğu kız bebeklerle oynamayı sever çünkü annelerinin bebekle ilgilendiğini görürler. Bu böyle. Yani her geleneksel toplumda bu özellik vardır ve insanların doğasını bozmak, anormal bir unsuru alıp onu norm haline getirmeye çalışmak, buna merkezde olanı kenara itmek, kenarda olanı merkeze almak denir. Bu her şeyin tersine çevrildiği modern bir şeytan teorisidir ve bu peygamberin bize söylediği şeylerden biridir. Son zamanlarda her şeyin tersine döneceği söylenmiştir. Gelenekte buna denir. Bu gerçekliklerin tersine çevrilmesidir. Yani bir anda bir sosyal yapı olarak adlandırılıyor.
Başka bir deyişle bu şeyleri yaratan toplumdur. İnsanın doğal, içkin, ilkesel doğası değil. Ve böylece insanları yozlaştırıyorlar. Ve bu da büyük bir kafa karışıklığına yol açıyor. Ardından tüm bu akıl hastalıkları ve insanların iyi olmaması geliyor. Çünkü doğalarına uygun yaşamıyorlar. Yani biz doğada olmaya uygun yaratıldık ve doğamızdan ne kadar uzaklaşırsak o kadar kötü hissederiz. Ve işte bu yüzden bu dine denir çünkü insanları o ilkesel doğalarına geri döndürür. Doğamızın unsurlarından biri de ibadet etmektir. İnsanlık tarihini incelerseniz insanların tapındığını görürsünüz. Bir şeye mutlaka tapacaksınız. Eğer Allah'a tapmazsanız başka bir şeye ya da birçok şeye taparsınız. Ve bu yüzden peygamber elbise tutkunlarından bahsetmiştir. Yani elbiselere adanmış insanlardan. Onlar elbiselere tapıyorlar ve bütün hayatları elbiseler etrafında dönüyor. Sonra midelerine tapan insanlar var. Onların da tüm hayatı yemek etrafında dönüyor ve hayatlarını tamamen yemeğe göre şekillendiriyorlar. Ve sonra hayatı tamamen güç üzerine kurulu olan insanlar var. Ve bu modern dönemin gerçekten tuhaf yanlarından biri. Bu dönem güç fikrine o kadar takıntılı ki, oysa bizim geleneğimizde biz daha çok güçsüzlükle ilgileniriz. Çünkü bütün gücü Allah'a atfederiz. Yani biz güçsüzüz, Allah ise her şeye kadirdir ve bize verdiği her türlü mecazi güç de ondandır. Bu sadece Allah sayesinde mümkündür. Bu bize ait, bize özgü bir şey değil. Yani bu sure birçok açıdan gerçekten de İmam Şafii meşhur bir şekilde şöyle demiştir. Aslında tek ihtiyacımız olan demiştir. Eğer sadece bu sure indirilmiş olsaydı bu bize yeterdi. Sadece bu insanlık için yeterli olurdu. Arseny Lincoln'da ne var? Zamanla kaybediyoruz çünkü geçen her an bir daha asla geri getirilemez, onu geri alamazsınız. Ve bu yüzden sizi beklemeye alan bu modern dünya çok sinsi. Çünkü bir insanla konuşup sorununuzu çözmenize izin vermiyorlar. Sizi beklemeye alıyorlar ve sonra o zamanı sizden çalıyorlar. Ve daha da kötüsü üstüne üstlük size muzak dinletiyorlar.
Bu kültürün ne kadar hasta olduğuna bakın. O kadar sağlıksız ki bu yüzden herkes dengesiz. Çünkü ortalama bir Müslümanın yaptığı ibadet miktarını düşünüyorum. Burada ortalama Müslümanlardan bahsediyorum. Yani şeylerden değil, hani o insanlardan değil. Burada kastettiğim sadece ortalama bir Müslüman. Yani günde 5 vakit namazını vaktinde kılan. Çünkü bu gerçekten adanmış bir Müslümandır. Namazlarını vaktinde kılar, günde 5 vakit. Bunun dışında biraz zikir yapar, biraz Kur'an okur. Hatta her gün Yasin, Vaka ve Mülk okusa bile yani Kur'an'la ilgili düzenli bir pratiği vardır. Yani burada bahsettiğim asgari seviye, buna ilave olarak nafile namazlar, en azından 3 tane, mesela şef ve vitir. Sonra sabah namazından önce 2 rekat, ardından akşam namazından sonra 2 rekat, en azından bunlar. Ve buna rağmen eğer bu asgari düzeyi uygularsanız kendinizi inanılmaz derecede hayal kırıklığına uğramış bulacaksınız. Ve buna şunu da ekleyin, sabırın ne kadar önemli olduğunu bize anlatan bir dünya görüşüne de sahipsiniz. Mesela Rabbiniz size sabırlı olmanızı söylüyor. Yani tüm bunlar. Peki ya bunların hiçbirine sahip olmayan bunca insan ne olacak? Sonra da insanların neden okullarda silahlı saldırılar düzenlediğine, neden tamamen kontrolden çıkıp korkunç şeyler yaptığına şaşırıyorsunuz. Çünkü o kadar sağlıksızlar ki ve ellerinde hiçbir ilaç yok. Ve Sidi Abdel Aljamil'in Mısırlı olan değil, ünlü Faslı olanın söylediği şeylerden biri de şuydu. Onun İnsanın Anlamı, Mana al-İnsan adında bir kitabı var ve o kitapta şöyle diyor. Aslında sanırım bunu İbn Ataullah'ın Hikeminden aldı. Çünkü İbn Ataullah'ın Hikeminde şöyle der. El ibarat kuds al-mustamein. Yani bir başka ifadeyle sözler özünde dinleyicilerin gıdasıdır. Yani kitabında diyor ki sözler ruh için neyse yiyecek de beden için odur. Yaşadığınız anlam tıpkı yediğiniz yiyeceğin bedeninizi beslemesi gibi ruhunuzu da aynı şekilde besler. Yani anlam ruhun gıdasıdır. Dolayısıyla eğer bütün gün çöp dinliyorsanız, içinde kötülük olan rap şarkı sözlerini dinliyorsanız, haberleri izleyip tüm bu dehşetlerin gözünüzün önünde yaşanmasına tanık oluyorsanız, bunların hepsi idhah, yani ruhunuz için birer besindir. Ama nasıl abur cubur yiyecekler bedeninizi mahvediyorsa, anlamsız ve zararlı içerikler de ruhunuzu mahveder. Ve işte tam olarak bu noktadayız. İnsanlar gerçekten hasta ve nedenini merak ediyorsunuz. Açıkçası bana sorarsanız bu kadar iyi durumda olmamız bile şaşırtıcı. İnsanlara söyledim, insanlar Müslümanların şiddet yanlısı olduğunu düşünüyor. Son 500 yılda bu topluma yaptıklarınızı düşünürsek, Müslümanların bu kadar barışçıl olması bir mucize.
Bu bir mucize. Sadece tarihi inceleyin hayatımızda. Sadece bizim ömrümüzde neler olduğuna bakın. Afganistan 1 milyondan fazla ölü. Irak 1 milyondan fazla ölü. Yemen on binlerce ölü. Suriye on binlerce ölü. Libya on binlerce ölü. Bunların hepsi sadece bizim ömrümüzde oldu. Filistin sadece geçen yıl içinde. Ve sonra da merak ediyorlar, neden bu kadar kızgınlar, onlarda ne sorun var? Hayır, bu bir mucize çünkü bu kitap insanları ayakta tutan şey, biliyorsunuz onlar sadece birincisi gerçekten zeki ve dindar olanlar geleneğimizden ne kadar uzak ve ne kadar yozlaşmış olduğumuzu bilerek bunların çoğunu hak ettiğimizi biliyorlar. Bunların çoğu bir arınmadır. Peygamber şöyle dedi, ümmetimin cezası bu dünyadadır, ahirette değildir ve bu da bunun bir parçası. Ve ayrıca biz biliyorsunuz yani o kadar çok şey var ki ama ben Müslümanların topluluğumuza atfedilenden çok daha barışçıl olduğuna gerçekten inanıyorum. Ciddiyim. Gerçekten buna inanıyorum. Çünkü biz muhtemelen her 4 ya da 5 kişiden biriyiz. Yani şimdi kabul ediyorlar ki nüfus sayıları fazlasıyla olduğundan az gösterilmiş. Ve bizim ikinci en büyük din olduğumuz fikri, yani Avrupa'yı Hristiyan olarak adlandırıyorlarsa biliyorsunuz Avrupa Hristiyan diyorlar ama oralar bomboş. Kiliseler boş, camiler ise dolu. Tüm İslam dünyasında camiler dolu. Yani bu biliyorsunuz bu yüzden yaratılışımızı hatırlatmak çok önemlidir. Çünkü bu sure kıyamet günü ile ilgili olan önemli bir mesaj içeriyor. Öncelikle Allah'ın her şeye kadir olduğu, yani onun gücünün ve kudretinin sınırsız olduğu ile ilgili bir hatırlatma yapılıyor. Kadir, yani Allah bir uyarıcı ve bir elçi göndermeye muktedirdir. Bu yüzden biz deist ya da kişisel olmayan bir tanrıya inanan teistlerden değiliz. Biz aslında bize açıklama yapmak için iyiliğinden dolayı insanları gönderen bir tanrıya inanıyoruz. Çünkü bizim yaptığımız her karmaşık şeyde onu satın aldığınızda bir kullanım kılavuzu alırsınız. Şimdi insanlarla ilgili ilginç şeylerden biri de kimsenin kullanım kılavuzlarını okumamasıdır ve sonra sinirlenip denemeye çalışırlar. Özellikle erkekler. Kadınlar bu konuda erkeklerden daha iyidir ama kimse kullanım kılavuzlarını okumaz. Yeni bir araba alırsınız ve yanında bir kitap gelir. Size bir kitap verirler ama siz kendi başınıza çözmeye çalışırsınız. Düğmelere basıp hangisi bunu açıyor, hangisi şunu açıyor diye bakarsınız. Bu insan olmanın bir hali. Bu yüzden Allah bu inanılmaz derecede karmaşık varlık hakkında nasıl çalıştığını bize anlatmak için bu vahiy kitaplarını, yani bir kullanım kılavuzu gönderdi.
Aklın var, duyguların var, arzuların var. Bunların hizalanması gerekir. Bunların düzenlenmesi gerekir. Ve işte bunu nasıl yapacağım burada anlatılıyor. Bunlardan biri de oruç tutmaktır. Arzularını kontrol etmeyi öğrenmek için. Bir diğeri ise öfkeni yutmak, duygularını kontrol etmeyi öğrenmek içindir. Böylece gerçekten ya da mecazi anlamda patlamazsın. Çünkü günümüzde bazı insanlar gerçekten o kadar öfkeleniyor ki kendilerini havaya uçuruyorlar. Peki bunu nasıl kullanacağımızı anlatacağım. Bunun düzgün çalışmasını nasıl sağlayacağımızı, yani bununla birlikte gelen tüm anlayışa sahip olmamız gerektiğini anlatacağım. Yani çok önemlidir ve Allah o insanın en derin ruhunu bilir. Ve tekrar bakarsanız Kur'an boyunca bir tutarlılık vardır. Çünkü Allah şöyle der, bize yaratılışımızın 7 aşamasını verir, değil mi? Allah'ın insanı bir balçık yığınından yarattık. Birinci aşama. Yani bizim temel doğamız çamur ve topraktır. Yani bizi oluşturan şeylere bakarsanız çamur ve topraktır. Bu çamurdur ama aslında su ve topraktır. Bunlar gezegenin iki bileşenidir. Ve böylece bizde kalsiyum var, potasyum var, bu mineraller var ve sonra bu muazzam iskelet sistemimiz, kaslarımız, beynimiz, tüm bu şeyler var. Ve böylece ve sonra tumaja anaho pinafatin değil. Ve sonra insanı bir nutfe olarak koyduk ve utfa zigottur. Değil mi? Bu alak ki bu genellikle kan pıhtısı olarak çevrilir ve gerçekten bunun yanlış bir çeviri olduğuna inanıyorum. Kan pıhtısı anlamına gelmez. Alak yapışan bir şeydir. Bu herhangi bir şeyin bir şeye tutunması, yapışmasıdır. Yani zigot rahme indiğinde utaallak kendini kadının rahmine yerleştirir. Yani kelimenin tam anlamıyla utaallak olur. Ve bu onun ne yaptığının mükemmel bir tanımıdır. Ve bunların hepsi mikroskobiktir. Bunu göremezsiniz. Biz bu şeyleri ancak şimdi biliyoruz. Bu yüzden Kur'an bu konuda çok doğrudur. Ve hatta embriyolog Keith Moore bile Kur'an'ın embriyonik evrelerin gerçekten ilk doğru tasvirini sunduğunu kabul etti. Ve o dönemde, yani asım zamanında buna erişim yoktu. Onlar homunculus'a inanıyorlardı. Yani büyüyen minyatür bir insan olduğuna. Bu yaygın bir inançtı. Farklı farklı görüşler vardı. Şöyle böyle. Sonra ikisi arasında bir ilişki yarattık. Yani burada alak alaka olur. Sadece tutunur, nutfeye yerleşir. Sonra bu ilişkiyi sıkı bir şekilde kurduk. Ve sonra nutfe çiğnenmiş bir et parçası gibi görünür. Ve bu aşamada ona bakarsanız bunların hepsi ilk 40 gün içinde gerçekleşir. O hadis açıkça yanlış anlaşılmıştır. Modern embriyolojiden anlayan herkes bunu bilir.
Ve hadis hakkında bir ihtilaf vardı. Çünkü bir görüşe göre bunların hepsi ilk 40 gün içinde oluyordu. Hatta orada utma, utma, utma denmesine rağmen. Ama bu aslında 120 gün değil. Çünkü 42. günde bile fetüs zaten oldukça gelişmiş durumda oluyor. Fetüsün, embriyonun başlangıcı ve sonra nutfe mudaya dönüşür. Ve sonra bakın burada bir değişim var. Sonra mud'aya et giydirilir. Bu süreçte Allah'ın alaknadan asanaya dönüştüğü tek zaman. Ve Raghub el-İsfahani şöyle dedi. Eğer önceki tüm aşamalara bakarsan bunlar alak aşamalarıdır fakat et yani alham bir giysi gibidir. Çünkü giysilerle ilgili olan şey onların değiştirilebilmesidir. Ama kemiği değiştiremezsin. Aslında kemiği başka bir yerden nakletmen gerekir. Ama alham tekrar büyür. Bu yüzden o asana ivama alhama'nın uygun olduğunu söylüyor. Çünkü bu bir kisvah, yani bir örtüdür. Bu bir şey gibi. Çünkü bir parçasını kaybedebilirsin ve tekrar büyür. Tıpkı kumaşı değiştirebildiğin gibi giysiyi de böylece değiştirebilirsin. Ve sonra uthma anşahu alakan akar. Ve işte burada bu alak akarın inşası, yani biz yeni bir yaratılışız. Ve bu akıl sahibi insan, yani akal sahibi insan, bu diğer tüm varlıklardan farklı olan insandır. Onların da bir tür zekası var fakat bize verilen zeka gibi değil. Bize verilen zeka işte budur. Bu bir şey biliyorsunuz, bu bir uthma enşahu alakan akhar fe fetabarikallahu ahsanul harikan. Yüce ve mübarek olan, yaratanların en güzeli olan Allah'tır. Yaratıcıların en iyisi ahsan, en iyisidir. Bu ihsan ile yapılan en güzel olanıdır. Thumma innekum ba' ve sonra bundan sonra öleceksiniz. Yani o bizi ölelim diye yarattı. Yani bu sonraki aşamadan geçmemiz gerekiyor. Ve Mevlana'nın dediği gibi mineraldim, öldüm ve bitki oldum. Sonra bitki olarak öldüm ve hayvan oldum. Sonra hayvan olarak öldüm ve insan oldum. İnsan olarak da öleceğim ve melek olacağım. Ölerek ne kaybettim ki? Sadece her seferinde daha iyi oluyor. Yani bugün bana biri söyledi, Sidi Abdallah Schleifer, bilmiyorum onu tanıyanlar var mı ama o İslam'a geçen bir Yahudiydi. Çok ilginç bir adamdı. Onunla birkaç kez farklı yerlerde tanıştım. Ama o yakın zamanda öldü, 27. gecede değil mi? Yani aslında Türkiye'de öldü. Ama o bir beat'ti. New York'ta bir beat'ti. Beat'leri bilmeyenler olabilir. Artık insanlar çok genç.
Ama Beat'ler benden de önceydi. Ben yaşlıyım ama o kadar da yaşlı değilim. Yani Beat'ler sonra hippilere dönüştü, değil mi? Ama bu bir sonraki evrimiydi. Sonra ama onun derin bir adalet duygusu vardı ki bu birçok doğru insanda, gerçek Yahudilerde de vardır bu, bilirsin, o duyguya sahiptirler. Bu yüzden birçoğu olup bitenlere karşı protesto ediyor. Ama onda derin bir adalet duygusu vardı. Bu yüzden gidip Fidel Castro'ya katıldı ve onunla birlikte savaştı. Küba'da olduğu gibi. Ve kendisinin ateist olduğunu söyledi. Bu yüzden orada kazandıklarında peki şimdi ne olacak, sırada neresi var dedi ve Filistin dedi. Böylece gidip FKÖ'ye katıldı. Bu gerçek bir hikaye. Ve sonra aslında Filistinlilerle birlikte Müslüman oldu. Çünkü hepsi Marksist değildi. Onlar bilirsin. Ama sonunda gerçekten Müslüman oldu. Bana söylediği şeylerden biri de onların bugünkü sözde İslamcılardan çok daha ahlaklı olduklarıydı. Yani yaptıkları şeyler açısından. Evet. Ama ve sonra biliyorsun çok ilginç bir hayatı oldu. Ama işte bu dinin en şaşırtıcı yönlerinden biri de bu kadar farklı insanın içinde kendine bir yer bulabilmesi. Neden ondan bahsettiğimi bilmiyorum. Bir sebebi vardı. Evet, vefat etti. Evet. Allah rahmet eylesin. Elhamdülillah.